İnsan yaratım gücü olan bir varlık. Ancak hayat yolunda öğrendiğimiz bazı yanlış bilgiler yüzünden, bazı zannetmelerimiz yüzünden, belli kalıp düşüncelerimiz yüzünden bu yaratım e, gücümüzün farkında değiliz. Nasıl oluyor bu? İşte toplumun başkalarının sözleriyle hareket ediyorsan, söyleyeceğim bir şeyi e, ama şimdi sorun çıkmasın ya da ya beni bırakır giderse falan diye korkup susuyorsan, aslında çok arzu ettiğin bir iş için harekete geçmekten, başarısız olmaktan korkuyorsan, aslında alttan alta bir ailem olsa ne güzel olurdu gibi hissederken ama bilinç seviyesinde boş ver ya işte adam güvenilmez ya da kadın şöyle böyle diyorsa alttan kafanda bir ses, bunların hepsi zanlarındır. İşte insan bu toplumun, onun, bunun dayatmalarıyla, o zanlarla hareket ettiği sürece ne kendinin farkında, ne yaratım gücünün farkında, hayatın karşısında çaresiz, aciz içinde, kurban bilincinde bir varlık olduğunu zannediyor. Düşünmüyor bile. Ben ne yaşıyorum? Nedir bu? Böyle suyun önüne kapılmış bir yaprak parçası gibi nasıl bu kadar olabilir? Hayatımı kontrol edemiyorum diye düşünmüyor bile. O artık kurban olduğunu kabul etmiş, geleni yaşıyor gidiyor. Ama düşünen, aklı, kafası çalışan, sorgulayan kişi diyor ki bir dakika ya, ben neden bunu yaşıyorum? Ben ne düşündüm? Hayata nasıl baktım? Neler telaffuz ettim ki bunları yaşıyorum? Bu şekilde sorgulamaya başlayan insan hayatının direksiyonuna geçmeye başlayan insan. Şöyle düşünebiliriz. Hayat bir arabaysa, hayatımız bizim arabamızsa, biz bu farkındalığa gelene kadar bilinçaltındaki o kodlar arabayı sürüyor, hayatımızı yönetiyor. Ama biz sorgulamaya başlayıp bir dakika, hangi düşüncem, hangi çarpık düşüncem, hangi zihin kalıbım yüzünden ben bunları yaşıyorum diye sorgulamaya başladığımızda zaten o çözümün ipin ucunu tuttuk, çözmeye başlayacağız ve artık bilinçaltını yan koltuğa alıp arkaya koyup onun yaratım gücünü kendimizin hayrına kullanacağız. Ancak rotayı biz belirliyor olacağız. Bence kulağa daha hoş geliyor, değil mi? Lütfen sözlerinizi, düşüncelerinizi, hayatınızda olan biteni izleyin ve sorgulayın. Sonuçlar muhteşem olacak.